Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'tayız. Arkadaşlar, bugün oyun oynamayacağız. Sizin bazı Brawl Stars'ta gizemlerini göstereceğim. Aslında arkadaşlar çok şey yok. Aslında arkadaşlar, şimdi ilkinden başlayayım. Arkadaşlar, Brawl Pass'e giriyorsunuz. Brawl Pass'te ta birinci kademeye kadar giriyorsunuz. Arkadaşlar, normalde burada hiçbir şey yok daha biliyorsunuz. Ama arkadaşlar normalde bakın daha burada ne var? Arkadaşlar, burada bir çorap var. Acaba bu çorap kimin? Arkadaşlar, acaba bu çorap kimin? Yorumlara yazın bakayım arkadaşlar. Bu çorap kimin? Bu çorap kimin? Ay Leyla bir dur ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi ikinci gizemimiz herhalde kupa yolundan da arkadaşlar. Herhalde o da birinci kademede yanlış bilmiyorsam. Herhalde yoktu. Bir dakika arkadaşlar. Ha, yokmuş. Arkadaşlar ha haritalarda bazı gizemleri var. Arkadaşlar hemen şöyle dostluk açayım. Dostluktan arkadaşlar hesaplaşmada gelin arkadaşlar. Şöyle hesaplaşma, bir dakika video kaydediyorum. Bu arada arkadaşlar yeni video kaydediyorum. Yani arkadaşlar Leyla. Şu an arkadaşlar müzik açmıştım. Çok komik bir müzik. Belki onu da bir montaj yaparım arkadaşlar. Ama tabii ki 25 abone yapacağım. Montaj. Çok komik bir müzik arkadaşlar bulmuştum. Hala da şu an görüyorum. Neyse arkadaşlar. Şimdi bunlardan şöyle bir harita lazım. Bolluk ve kıtlık değil arkadaşlar. Su dışında hatta bir harita vardı. Asit gölleri miydi? Yok arkadaşlar. Ara mağarası. Şu an şey bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çift bela mıydı? Bir dakika arkadaşlar, hemen şöyle tek hesaplaşma çift bela. Şu an arkadaşlar Leyla arıyor. Leyla aradı. Evet, Leyla aradı arkadaşlar. Yan taraftan da bakıyorum. Bir bakayım arkadaşlar bu mu? Şurada olması gerek. Bir dakika. Hemen şöyle. Hemen alta doğru gidiyorum arkadaşlar. Şurada gitsin. Rit. Arkadaşlar bir haritaydı ama haritanın ismini unuttum. Şimdi arkadaşlar burada diyorlar ki ben de bazı yabancı YouTuber'lardan görmüştüm. Arkadaşlar burada Poco'nun şapkası geziyormuş. Şeyin arkadaşlar herhalde eski miydi? Yok arkadaşlar, önceki tane işte önceki sezon değildi. Hangisiydi ya, bulamadım. Issız şelale miydi? Yok, güvenlik merkezi. Arkadaşlar belki güvenlik merkezi de olabilir. Hemen ona da bakacağım. Şöyle hazırımızı verelim. Şöyle aşağı doğru gidiyorum. Şöyle birazcık kutu alayım da arkadaşlar. Öldürmesinler hemen. Evet arkadaşlar, bu arada yine ekran kaydedici yükledim de. Ya hemencik de bulaşmışsın ya. Ya arkadaşlar bu botlar da var. Bot gibi davranmıyor. Sanki gerçek oyuncu. Arkadaşlar birisi kutu koymuş. Sağ olsun. Ya gidin bir yürü git.
Aa arkadaşlar tık. Ya gösteremedim. Ya botları kapatsam mı ki diyeceğim de botları kapatayım en iyisi. Böyle botları kapatayım arkadaşlar. Kolezyum mu? Yok arkadaşlar. T Galaxy de değildi. Mağara arası. Bu mu? Bir dakika arkadaşlar. Yok arkadaşlar, bu mağara arası da değildi. Ama bir haritaydı. Ama hangi haritaydı? Karanlık haritalardan arkadaşlar. O zaman karanlıklara bakacağız. Şimdi bu olamaz. Arkadaşlar bolluk ve kıtlık dolu. Arkadaşlar neyse, ben bulana kadar bir videoyu hemen kesiyorum. Bu arada yine ekran kaydedici dediğim gibi. Hemen şöyle kesiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bulamadım. O yüzden kusura bakmayın. Arkadaşlar bütün haritalara baktım. Aslında bazılarına da olabilir, bazılarına bakmadım ama arkadaşlar yarısından çoğunu bulamadım. Mesela gece arkadaşlar bazılarında yok herhalde. Bir dakika arkadaşlar, şunu da olabilir mi? Son şansımızı şunu da deneyeceğim arkadaşlar. Çünkü karanlık olanlarda var. Bu da karanlık arkadaşlar ama yok, bu da değil. Bu arada arkadaşlar bir şey daha varmış. Hemen çıkınca -2 mi yok berabere. Hemen çıkınca arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar Leyla ile deney videosu gelsin mi? Leyla da şu an burada gördüğünüz gibi. Ondan da deney videosu gelsin, ona da yorumlara yazın. Neyse arkadaşlar bugün iki tane şey gösterdim. İki tane arkadaşlar. Yani gizem gösterdim. Allah, telefon düştü arkadaşlar. Telefon düştü diyorum işte. Arkadaşlar bak, birincisi gizem burada. Arkadaşlar birincisi niye buraya çorap koydular? İkincisi arkadaşlar bir haritada Poco'nun şapkası geziyor arkadaşlar. Onu da bir haritada bulurum ya da Nur Bulavır'da arkadaşlar. Hani bir Poco'nun şeysi var ya arkadaşlar. Neydi? Ha, Colette'in zamanında arkadaşlar. Ha, orada Poco'nun şapkası geçiyor arkadaşlar. Bir gizem daha vardı. Onu da bulamadım. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.